Arkadaşlar, hızlı sayıcı kullanarak bir elektrik motorunun devir sayısını ölçme konulu dersimizin donanımını görmektesiniz. Burada PLC'miz var. Burada dijital input 9.0'dan bir start işlemi yapıyorum. Motorumu çalıştırıyorum. Şu şekilde. Şu an görüldüğü gibi 40 Hz'de sürücü. Burada sürücüm üzerinden kahverengi kabloyla 12 volt almaktayım. Dahili 12 voltunu alıyorum. Burada Q00'a bağlı rölenin kom ucuna giriyorum. Görüldüğü gibi kahverengi kabloyu. Kom ucu buradan kom ucunun çıkışı da mavi kabloyla ileri review'e girmekte. Yani benim buradan Q00 çektiği zaman buradan gelen 12 volt anahtarlama yaparak motor sürücümü devreye alıyor. Motor sürücüm devreye alındığında motorum dönmeye başlıyor. Görüldüğü gibi burada motor sürücüm 220 volt girişli. Buradan faz ve nötr'ü girdim. Buradan da 3 faz çıktım. Yani faz nötr giriyorum. Tek faz giriş ama 3 faz çıkış vermekte motor sürücüm. T1, T2, T3. Bu motorum da 0,18 kW'lık bir motor. Fotoelektrik sensörüm burada. Fotoelektrik sensörüm şimdi ona biraz daha yakından bakabiliriz. Üzerinde yeşil ışık var fotoelektrik sensörün. Görüldüğü gibi yeşil ışık fotoelektrik sensörün çalışma ışığı. Şu anda motor milimi çevireceğim. Evet, fotoelektrik sensörün önünden geçerken evet, fotoelektrik sensörün önünden geçerken sarı ışık yanacak. Evet, yandı. Şu burada kaymış. Tekrar onu sıkıştırıyorum. Şu şekilde. Pardon, biraz. Evet, şöyle. Yeşil çalışma ışığı, kavun ucu yanma ışığı. Evet, her devir geçişte devri sayacak. Fakat burada bir bağlantı ile ilgili. Evet, şu an sıkıştırdım.
Söndü. Evet, söndü. Yani beni algılıyor daha doğrusu. Onun için şu an uzaklaşalım. Evet, şu an çalışıyor. Evet, göründüğü gibi darbeler, ışık yanıyor, sönüyor her geçişte. Şu anda tabii bunu sıfırlamam gerekiyor artık. Sayıcıda darbeler oluştu. Onu sıfırlayacağım ve motorumu çalıştıracağım. Biraz uzaktan çekeceğim. Evet, şu anda sıfırlamayı 9-2 ile yapacağım. 9-0-1-2. Buraya basarak sayıcı içeriğini sıfırlamış oluyorum. 9-0-0'dan da motoru çalıştıracağım. Evet, şu şekilde buradan start, pardon, 900 burada, 902 burada sıfırlamayı yaptım. Evet, şu an motoru startını verdim. Buradan da darbelerin titreşimden darbelerin sayıldığını görmekteyiz. Pardon, motoru yine 40 Hz'e çevirdik. Yani 1200'ü görmem gerekiyor. Şu anda timer'ım da çalışıyor. PLC'm açık online. 21. saniyeyi geçtik şu anda. 480. Orada bilgisayarda da göreceğiz. Bilgisayarda hemen dibinde parlıyor bilgisayarın ekranı. Işığı kapatarak onu göreceğiz. Şu anda 40. saniyeyi geçtik. Evet. 800, evet, 1200 devri görmem gerekiyor şu anda. En son ekran videosunda görmüştük. Evet, motorumuz şu anda 60 oldu, bitti. 1197 devri yine gördük. Işığı kapatarak bilgisayar ekranında 1197'yi görelim. Görüldüğü gibi Evet, burada 1197'yi görmekteyiz. 1197 bu komutunda. Şu anda sıfırlamayı yapacağım. Sıfırlamayı 9.2'den yapıyordum. Evet, bastım 9.2'den sıfırlamayı yaptım. Şu anda tekrar donanımın karşısına geldim. Frekansı 20 Hz'e çekeceğim. Veya 1500 devir de görebilirim. 1500 için hemen bunu arttıracağım. Yani 50'ye çıkartmam lazım. 41, 50 yapalım hemen. Evet, 49, pardon, fazla geçti. Şu anda 50 Hz'de görüldüğü gibi motor sürücüm 50 Hz'de çalıştırdığım anda ben 1500 devri görmem gerekiyor. Hemen buradan evet startı verdim. Evet, şu an motorum dönmekte. 50 Hz'de dönmekte. 50 Hz'de iki kutuplu motoru 1500 devri görür. HMI ekranda da aslında bunu gösterebilirim. Fakat HMI ekranda parlıyor. Şu anda 28 saniye geçildi. 30 saniyeyi geçtik. 1850-870'deyim. Şu anda evet, bu sefer ışığı söndürüp de bilgisayar ekranına bakacağız. Evet, 1000, hemen ışığı söndürelim. Evet, şu an timer'ım şu anda tamamlandı. Motorum durdu. Hemen bilgisayar ekranımıza götürüyorum kamerayı. Evet, burada bilgisayar ekranında 1497'yi gördük görüldüğü gibi. Şu anda ben yine sıfırlıyorum. Q92'ye basıyorum. Evet, sıfırladım. Şu anda motorumu ben 20 Hz'de çekeceğim. Buradan evet düşüreceğim şu anda frekansı veya buradan sıfırdan başlattığım zaman 10 Hz'de yapalım. 10 Hz çok yavaş dönecek. Daha kolay görme şansım olur. 9.5. Şu an görüldüğü gibi motor sürücüm 10 Hz'de. Yine dediğim gibi buradan 9 birden startı verdiğim zaman anahtarlamayı buradaki röle üzerinden yapmaktayız. Q00 görüldüğü gibi rölenin A1 ucunda, A2 ucuna da mavi eksi gelmekte ve röle çekmekte. Şu anda tekrar start yapacağım. Işığı tekrar takayım daha iyi algılamak için. Evet. Şu anda 9.2'den startımı vereceğim. Motorumu ve motor sürücüyü görelim. Önce startımı vereyim. Sayıcım da şu anda, onu da tekrar sıfırlayalım. Startı verdik. Şu an motorum 10 Hz'e dönüyor. 10 Hz'de çok yavaş dönmekte görüldüğü gibi ve fotoelektrik ışığın saymasını daha kolay görmekteyiz. Biraz oraya doğru da yaklaştırabilirim. Evet, motor sürücüm 10 Hz'de çalışmakta. Timer'ım şu anda 30 saniyeyi geçti. 10 Hz'de ben 300 deviri görmem gerekiyor. Evet, görüldüğü gibi biraz daha yakından bakabiliriz. Bilgisayar ekranımdan da saniyeyi takip ediyorum. 49. 50. saniyede ışığı kapatıp tekrar oradaki değeri okuyacağız. Evet, şu anda 59-60. Evet, motorum durdu şu anda. Işığı kapatıp bilgisayar ekranıma gidelim. Evet, şu anda kamerayı bilgisayar ekranına getirdim. Şu anda 299 rakamını görmekteyiz. Bunu tekrar sıfırlıyorum. Bu şekilde bir encoder'da da yine delikleri saymakta bir fotoelektrik sensör. Burada bilgisayarımızın hızlı sayıcı girişini kullandık. Sensörün bağlantısından bahsetmemiştim. Onu da bir daha göstereyim. Burada fotoelektrik sensöründen çıkan kablo görüldüğü gibi. Bu kablo burada PLC'nin Siyah kablo input 00'a girdi. Kahverengi artıda, mavi de eksi de burada bağlandık. İyi günler.